Anadolu'nun her yerinde cennetten bir manzara taşıyor. Kurumasın o akan suların. Toprağın bereketli olsun, şen pazar. Vallahi Hasan Efendi'nin keyfine hiç diyecek yok. Yeşili de, berrak suyunu da, toprağın kokusunu da, candan sohbeti de hakkıyla yaşıyor. Anadolu'ya selam yolculuğunda. Muhteşem bir doğa harikası bir yerdeyiz. Koyraçık şelalesi efendim Burası ya nasıl anlatayım, o suyun sesini mi anlatayım, şen pazarını mı anlatayım, güzelliklerini mi anlatayım? Efendim çok zor şartlar altında gelinen her yer çok güzellikler çıkar. Biz bayağı meşaketli bir yoldan geldik buraya gelirken ve bu güzelliği görünce geldiğimiz yol hiç umurumuza geçmedi. Ben giderken de problem yok, yorulmam ama muhteşem bir yerden sesleniyorum. Efendim... Bu şelaleden akan suların, bu güzelliğin, bu oksijenin bol olduğu yerden herkese selam olsun. Efendim yolunuz Şampazar'a düşerse muhakkak bu şelaleye gelin. Suyun sesini dinleyin. İnanıyorum ki bütün hastaların şifasıdır. Bunu buradan söylemiş olalım. Ben gidiyorum. Haydi bakalım. Kağıthane kalbiyle Anadolu'da. Şehrin kalabalığında olsak da gönlümüz toprak yolculuğunda. İnsan nerede olursa olsun memleket toprağının kokusuna hep hasret olur. O hasret bu toprak yolculuğumuzda kavuşsun mutluluğa. Merhabalar tanıyabilir miyiz Merhaba Aykut Caygın ismim. Aykut'cum nasılsın? İyiyim sağ olun siz iyisiniz Peşke inşallah. Teşekkür ederim yayın arkasına sordum dedin ki Yozgat diyeyim dedin. Evet Yozgat. <laughs> Seni Yozgat'tan buralara düşüren bir kampçı hayali var ikinizde, bir kampçısınız tabii. Aslında ediyorum. Yozgat diyeyim, Ankara'da ikamet ediyorum. Hı -hı. Evet, eşimle kamp yapmayı seviyoruz. Böyle Siz doğaya. De şöyle miyiz? Tabii ki. Evet. Doğaya, temiz havaya zaten şehirde hasret kalıyoruz. Onun da etkisi. Geliyoruz böyle. Doğanın en güzel noktasındayız. Evet, yani kesinlikle. Müthiş. Kamp pazarda neler söylemek istersiniz bu kamp yeriyle ilgili? Ya yapılan hizmet çok güzel, çok memnun kaldık biz çalışanlardan, ortamdan sağ olsunlar. Çok güzel bir hizmet yapmışlar. Allah razı olsun. Ne diyelim yani devlet millet için. Eyvallah. E buradan bizi Kağıthane'den geliyoruz biz buraya. Kağıthane Belediye Başkanımız gönderdi. Anadolu'nun güzel insanlarına selamımızı götürün dedi. Biz de size selamını getirdik. Sayın Başkan'a da teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir hizmet o da. Yani böyle gezip Anadolu'yu. Anadolu'nun güzelliklerini özellikle Kağıthane'de kağıthane yaşayan e, arkadaşların e, memleketlerini göstermeniz güzel yani çok güzel. Peki çok teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim. Çok, Sağ olun. çok teşekkür ederiz. Sizi tanıyabilir miyiz? Seher Şafak ben de. Seherciğim senin ne işin var bu ormanların defesinde? Düştüm yani doğanın güzelliğini geldim. İnsan sevdiği yanında olursa. <laughs> Aynen. Neyse. Her şey çok güzel evet, olur. Evet doğru tabii ki. Eşim daha çok seviyor tabii ben de seviyorum. Ya yani doğayı Nefek seviyoruz. Gece yıldızlara bakmak nasıl? Çok güzeldi. Yani burada özellikle. E... Gayet güzel gördük, gayet netti yani. Netti değil mi? Aynen çok güzeldi. Neyse kamp alanı ilgili. Bir daha geleceğim şersin. kesinlikle. Kamp alanı çok güzel olmuş. Hani birçok kamp alanına gittim gezdim ama burası harika olmuş yani. Ellerine sağlık. E peki, peki biz İstanbul Kağıthane'den selam getirdik. Sayın Kağıthane Belediye Başkanımız Mevlüt Öztekin'den sizin de bir selamınızı alalım. Tabii Mevlüt Öztekin'e teşekkür ediyoruz. Hani böyle güzel yerleri bize kazandırdığı için. Çünkü şehir hayatı bayağı sıkıcı olduğu için... İnsanlar böyle yerlere hasret gerçekten. Çok Peki. güzel olmuş. Ellerine sağlık. Biz de buradan Şempazar Belediye Başkanı'na tebrik ediyoruz. Evet, evet. Aynen. Böyle güzel, güzel başkanımız, o genç başkanımızın böyle kamp alanları Türkiye'nin gençlerine, sizlere böyle yerleri kazandırdığı için buradan da onu tebrik ediyoruz. Onlara da teşekkür ediyoruz. İnşallah en kısa zamanda tekrar geleceğiz yani. Diğer yerlerde görmek istiyoruz inşallah. Biz sizi ikinizle birlikte uğurluyoruz. Çok Sevgiyle teşekkür kalın, ediniz. muhabbetle kalın. Bu güzel ülkemin en güzel yerlerinin tadını çıkarmaya başlayalım. Çok bakalım. teşekkür ederiz. Teşekkür çok sağ olun. Kendinize sen. çok iyi bakın. Sağ olun.